Bugünkü aracımız 2006 model Volvo S60. Aracımıza 9 inç Android multimedyamızı entegre ettik. İlk önce entegrasyonla ilgili bilgi vereyim. Aracın orijinal ilgili alanından CD radyoyu çıkardık. Oluşan boşlukları kaplayan 7 inç çerçevemizi kullandık. Bu çerçevenin üzerine ilave bir 9 inç çerçevemizi daha koyduk. Oluşan fiziki görüntü bu şekilde ortaya çıkardık. Bu birinci konu. İkinci konu fabrikasyon konnektör yapıları bozulmadı. Üçüncü konu aracın direksiyon kumanda kontrolleri sorunsuz bir şekilde cihazda çalışıldı. Direksiyon kumanda kontrolü çalıştırırken aracın orijinal park sensörlerinde sorunsuz bir şekilde cihaz üzerinde çalıştırdık. Geri vites attığım zaman hem kamera yaptığımız ekrandaki kamera devreye giriyor hem de park sensörü devreye giriyor. Böylelikle aracın orijinal yapısını bozulmadan cihazımıza entegre etmiş olduk. Direksiyon kumandası ve park sensörü, bunlar önemli konulardı. Bunlar sorunsuz bir şekilde çalıştırmış olduk. Cihazımız kullanıcıya neler kazandırdı ondan bahsedelim. Cihazımız dahili navigasyon var ya da internet paylaştırıldığı zaman Google Play Store hesabı üzerinden Yandex ya da Google Maps ya da Waze gibi uygulamalar kullanabilir. Radyo kısmı, Bluetooth'la telefon görüşme ve telefonla müzik aktarmak için Bluetooth kısmı, USB'ler üzerine videolar ve MP3'ler açılabiliyor. 2 adet USB'miz var. Birinci adet bir tanesi akıllı telefonlar için, diğeri de flash bellek için. Cihazımız kullanıcıya aynı zamanda Apple CarPlay ve Android Auto da kazandırdı. Şu anda Apple CarPlay arayüzündeyiz. İstanbul'da hava nasıl?
Şu anda İstanbul'da hava açık ve sıcaklık 29 derece.
Gibi birçok işlemi hem Apple CarPlay'de hem de Android Auto üzerinden kullanıcı rahatlıkla sesli kontrol yapısıyla kullanabilecek. Cihazımızın teknik özellikleri neler? Cihaz Android 10 işletim sistemi var. 2 GB, pardon 4 GB RAM, 8 çekirdek, 64 dahili hafızası var. 24'e 600 IPS ekrana sahip. 8 çekirdek olduğu için ve her bir çekirdeği de 2.5 GHz hızında cihazımızda kesinlikle donma kasma yaşanmıyor. Bu cihazlarımızda özel olarak demin bahsetmiştim. Geri görüş kamerası Full HD kamera kullanıyoruz. Kamera hem derinlik hem açı hem de çözünürlük ile çok başarılı. Böylelikle montajımızı tamamlamış olduk.